Merhabalar arkadaşlar. Macera Dedektifleri kanalının gizli kalmış defineler oynatma listesi altındaki part 2 videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir oyuğa rastladık ve bu oyuk bir tuhaf bir oyuk arkadaşlar. Şöyle de göstereyim ayrıntılı bir şekilde. Şöyle içeriye doğru da gidiyor ama tam olarak ne olduğunu anlayamadık. Ne olduğunu kestiremedik arkadaşlar. Şöyle devam edip gidiyor. Buradaki defineci arkadaşımız bize söylediğine göre arkadaşlar buralarda bir şey olabilir. Yani buralar karstik araziler değil arkadaşlar. Bunlar yani erimiş olma ihtimalleri çok düşük. Yani buralarda bir şeyler olma ihtimali çok yüksek diyor bize defineci arkadaşımız. Arkadaşlar bir de şunu göstermek istiyorum. Şu karşı tarafta şöyle bayağı bir taş yığını var. Siz göremiyor olabilirsiniz ama şöyle ağaçlardan şöyle bir göstereyim. Şu yosunlu taşlar. Bunlar eski bir kalenin ya da eski bir surun taşları olabilirler arkadaşlar. Yani kale taşı olabilirler. Yüksek ihtimalle de öyle olduğunu biz düşünüyoruz. Şurada da oyuk gibi bir şey var arkadaşlar. Ya buralarda herhalde niye böyle bilmiyorum ama şurada bir sürü yaprak var. Yaprak yığılmış buraya. Burada demek bayağı bir derin bir şey ki rüzgar yaprakları doldurmuş buraya arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Devam edelim şuralara yukarıya. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım nereye ulaştıracak bizi bu yol. Epey de bir yükseğe çıktık ya. Epey de bir yükseğe çıktık ya. Şöyle bir karşıyı da bir göstereyim arkadaşlar. Size az önce part 1'de bahsettiğim taş bu taştı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. O taşın yörüngesine.
Önce şuraya sonra oraya geçelim.
Bak şuralarda ağaçlar kesiliyor şu üstte.
Aynen.
Üstü ışıklı. Şuralarda bir şey olabilme ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Düşe kalka devam ediyoruz. Şu burası bayağı bayır. Videoda göründüğü gibi böyle düz bir arazide yürümüyoruz. Ömer bir şeyler var mı oralarda? Kanka şuraları sanki birileri kazımış ya. Şu karşı tarafı ben oraya bir göz atayım hemen. Tamam. Ben şuralardayım. Şuralarda bir şeyler sanki kazımışlar arkadaşlar. Şuraları güzel bir şekilde bakalım. Şurada bir şeyler olmuş sanki. Şöyle de geçelim. Ayrıntılı bir biçimde size ben göstereyim bunu şimdi.
Göstereyim arkadaşlar. Şurada şu taş var arkadaşlar, bakın. Şurada şu arası dolmuş. Şu arası şunun dolmuş gibiydi de sanki boşaltmışlar. Bakın arkadaşlar, taşlar buralara böyle gelmiş. Taşlar buralarda böyle ağaç kökünde kalmış. Arkasını bunun sanki eşmiş gibiler ya. Kazmışlar sanki bunun arkasını bayağı bir. Şuradan geriye dönüp şu tepeye bir çıkalım arkadaşlar ya. Tepede neler olduğunu çok merak ediyorum cidden. Bir bakalım tepede neler karşılayacak bizi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tepelere çıkıyoruz şöyle. Kanka şurada ateş yakmışlar. Bak gel de bak. Bak şurada taşlar üst üste koyup bir şeyler yapmışlar.
Şuraya baksana kanka. Karşıya bak. Şuraya bak.
He, bak şurada koca bir mağara gibi bir şey var. Şurada az önce, biraz sonra oraya da gideceğiz arkadaşlar. Önce şunu bir bakalım. Şu neymiş böyle?
Bilmiyorum.
Şu ne böyle acaba?
Ateş
Ateş mi yakmışlar? Şöyle bir şey arkadaşlar.
olabilir.
Şöyle bir şey. Şurada sanki ateş yakmışlar. Şöyle bakalım. Da buraya kadar nasıl çıkmışlar ya?
<laughs> Enteresan.
Demek ki defineciler devam ediyor. Şuraları da sanki biraz bir kazımışlar gibi.
Manzarayı da bir göster arkadaşlar.
Şöyle de bir manzarayı bir gösterelim arkadaşlar size. Zirve noktasındayız. Yaylalar karlı hala da. Yaylalardan karlar çıkmadı, erimedi. Şu aşağısı arkadaşlar. Bizim bahsettiğimiz taş şu taş. Şu taş tam bizim bulunduğumuz tarafa bakıyor. Şimdi tam olarak anlayacağız ne olduğunu, ne gittiğini o taşın. İsterseniz şu karşıya bir geçelim arkadaşlar. Şu karşıya bir bakalım. Karşı nedir ne değildir. Çünkü orada kocaman bir mağara gibi bir şey gördük. Şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir orası. Oraya bir gidelim. Gidelim oraya. Bak burada da taşlar var. Aslında sanki buralarda da böyle şey vardı değil mi? Eski dönemlerde ortada bir taş, bu kenarları böyle taşlarla kaplıydı.
Eski bir yapıt gibi bir şey var mı?
Sanki öyle bir kale, sanki öyle bir kale gibi bir şey olabilir burada ya. Şu taşların da şöyle kalması hayret edici ya. Şu ortası boş.
Zaten doğada böyle taş olmaz.
Ortası boş. Şurada kesin bir kale gibi bir şey vardı. Bakın, bakın arkadaşlar, bakın. Bakın.
Hem de yosun var.
Şu ortası şöyle boş arkadaşlar. Şurası şöyle kenardan taşlar üst üste yığılmış. Bunun böyle durması size alttan göstereyim. İmkansız gibi bir şey. Bu kadar taş çünkü üst üste koymaları da imkansız. Ben şimdi burayı size geniş perspektiften alacağım.
Bakın arkadaşlar şöyle mesela. Şu taşlar şöyle üst üste yığılmış bir biçimde buraya konulmuş. Bunların buraya böyle konulması pek olanaklı gelmedi bize. Defineci arkadaşımız da öyle söylüyor. Bu pek olanaklı bir şey değilmiş. Çünkü taşların üzerleri yosun tutmuş. Çok eski zamanlardan kalma ki üzerleri böyle yosun tuttu. Yosunları da göstereyim size. Bakın arkadaşlar şuraya mesela. Bakın şuraya da bakın, yosun tutmuş ve bu arası böyle kocaman bir boşluk var burada. Kocaman bir boşluk var burada. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayalım. Üçüncü partta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Üçüncü part o bahsettiğimiz büyük mağaraya gidiyoruz arkadaşlar. Şu an onun yolundan ilerliyoruz. Üçüncü partta görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.